Ve siyasetin gündemiyle devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Gazze saldırıları için karşımızda bir soykırım var. Olay haçlı hilal meselesidir dedi. Netanyahu'ya da atom bomban, bomban da olsa gidicisin diye seslendi.
Evet, karşımızda bir soykırım var. İsrail bir terör devletidir.
İsrail'in Gazze'deki insanlık dışı saldırıları için soykırım dedi Cumhurbaşkanı.
Olay haçlı hilal meselesidir. Olaya böyle bakıyorlar.
Savaş suçu işliyor dediği Netanyahu'ya da seslendi.
Sende atom bombası var mı, yok mu? Sıkıysa açıkla. Ama açıklayamaz. Ey İsrail, sende atom bombası, nükleer bomba var ve bununla tehdit ediyorsun. Bunları biz biliyoruz. Ve artık ecelin geliyor. İstediğin kadar nükleer bombaya sahip ol. Neye sahip olursan ol ama gidicisin.
Grup toplantısının ardından da yüksek yargıdaki gerilime dair soruları yanıtladı Erdoğan.
Geçmişte bu bireysel başvuruyu süratle azaltacak diye adımlar atıldı. Dosya sayısı yüz otuz bin. Demek ki beklenen netice alınamadı. Herhalde bunun üzerinde de Anayasa Mahkemesi çalışacak. Bizimle alakalı bir iş değil. Meclisle falan bunun işin alakası yok.
Konuya dair bir açıklamada Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan geldi. Bireysel başvuru yolunun zedelenmesini istemiyoruz. Kaldırılması söz konusu değil. Geriye dönüş yok dedi.
En doğal hak. Hak arama.